Evet Eren'im seni ikna edip ata bindirdik. Şimdi seni karşılıyoruz. Eren Bey. <laughs> Merhaba. Nasıl? Sevdin mi? <laughs> Korktuğun kadar yokmuş değil mi? Atın da tam repçi ha. Kalkınlarına baksana. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Bu <da> Çok mu <laughs> Bir kişi daha yok mu? Arkadaş at hazırlamaya de gelirken bir il oluşuyor. Çok uzaklaşıyoruz herhalde.